Geldik 10. sorumuza. 10. sorumuz da güzel bir soru. Denkleminin kökleri tam sayıymış. Denklemin kökleri x1 ve x2 olsun. Bu kökler bir tam sayıymış arkadaşlar. C de pozitif tam sayı olmak üzere A artı B C'ye eşitmiş. Buna göre denklemin büyük kökü en çok kaçtır demiş. Şimdi denklemin kökler toplamı x1 artı x2 nedir? Eksi b bölü a'dan şu denklemden a'dır. Kökler çarpımı nedir? X1 çarpı x2 arkadaşlar. Şuradan c bölü a'dan b'dir. Ben bunları taraf tarafa toplarsam x1 artı x2 artı x1 çarpı x2 a artı b'dir. A artı b de nedir? C'dir. Arkadaşlar buna benzer çok şey çözdüm ben. Her iki tarafa da 1 eklersem aslında burası ne olacak biliyor musun? Bak uzun uzun anlatmayacağım artık. X1 artı 1 çarpı x2 artı 1 eşittir c artı 1 olacak. Dur sileyim şurayı. Eşittir c artı 1 olacak. Gördün mü? Bak istersen çarp, her tarafa 1 ekledim ya. X1 çarpı x2 artı x1 artı x2 artı 1. X1 çarpı x2 artı x1 artı x2 artı 1 gerçekten de sağlıyor. Böyle bir şey gördüğün zaman her tarafa 1 ekleyeceksin. Tamam. X1 ve x2 kök tam sayı. O zaman sen bir tam sayıya 1 eklersen yine tam sayı olur. O zaman arkadaşlar burada c'de pozitif bir tam sayı ya. C artı 1 olarak yazdım değil mi? C artı 1 olarak yazdım. Ana şöyle bir şey oldu. C pozitif bir tam sayıydı 1 ekledim. C artı 1 oldu arkadaşlar değil mi? Tamam. O zaman x1 artı 1 ile x2 artı 1'i çarptığım zaman c artı 1 olacaksa şimdi burada bu sayının çarpanları nelerdir? C artı 1'in çarpanları c artı 1 veya 1 olabilir değil mi? Ya da bölenleri de olabilir diyeceksin sen şimdi. Mesela hocam C5 olsa C5 olsa 5 ile 1 toplarsam 6. Ben mesela bunu illaki 6 çarpı 1 olarak yazmak zorunda değilim. Yani C artı 1 6 olursa değil mi? 2 çarpı 3 olarak yazabilirim. Ama sen bir kökün en büyük olmasını istiyorsan buradaki sayıya eşit olmasını iste. Yani burada C artı 1 sayısının kendisine eşit olmasını iste. C zaten pozitif bir sayı. Yani burada bir kök C artı 1 olsun. Diğer kök de 1 olsun. Ki bir kök en fazla gelsin. Bak sayısal örnek vereceğim, daha iyi anlayacaksın. X1 artı 1 x2 artı 1 eşittir 14 olsun. X1 ve x2 bir tam sayı olmak üzere. Burada bir kökün alabileceği en büyük değer 13'tür. Neden? Ya sen bunu 14 çarpı 1 olarak yazarsan burada x1 artı 1 14 ise x1 kökü kaç gelir? 13 gelir. Hocam ben 7 çarpı 2 yazacağım. O zaman 7 yazarsan kök küçülecek, görüyor musun? Bu yüzden bir kökün en fazla gelmesini istiyorsan buradaki çarpanlardan bir tanesi bu sayının kendisine eşit olsun. Tamam, x1 artı 1 c artı 1 ise x1 artı 1 c artı 1 ise birler giderse x1 eşittir en fazla c gelir. Bir kök en fazla c gelir. Yani burada bizim sorumuzun doğru cevabı Bursa şıkkı olarak geldi. Umarım sondaki mantığı da anladın.